Deprem bölgesinde ısıtıcı ve tüp ihtiyacı var. Kahramanmaraş'ta meydana gelen asrın felaketi olarak nitelendirilen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerden sonra yaraların en kısa sürede sarılması için tüm dünya ve tüm Türkiye tek yürek oldu. Ülkenin her bir noktasında tırlarla bölgeye yardımlar giderken deprem bölgesinde bulunan M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş ısıtıcı ve tüm ihtiyacının olduğunu söyledi. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, milletimizin başı sağ olsun. Tüm Türkiye bundan önceki afetlerde de olduğu gibi birimizin eline diken batsa hepimizin canı acır mantığı ile elinden geldiğince yardıma koştu. Allah herkesten razı olsun. Devletimiz de tüm imkanlarını seferber ederek yaraların sarılması için çalışıyor. Tüm yurttan yemek gönderildi. Şu anda yemek ihtiyacı yok gibi görünüyor. Şu an en büyük ihtiyaç ısınma sorunu. Küçük ısıtıcılara ve tüplere ihtiyaç var. Bir de seyyar tuvalet büyük ihtiyaç durumunda. Depremin olduğu andan itibaren Kütahya Belediyesi adeta belediyeye kamp kurarak Kütahya halkımızın yardımlarını buraya ulaştırdı. Hem de belediye olarak büyük yardımlar yaptı. Belediye başkanımıza da konuyu ilettim. Tekrardan ülkemizin, halkımızın başı sağ olsun. Tek yürek olarak bunun da üstesinden geleceğiz dedi.